Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan bomba gibi bir haber getirdim. Herkesin beklediği 32. bölüm yarın yayınlanacak arkadaşlar. Star TV'nin ani bir kararıyla dizinin 32. bölümü Salı günü, 33. bölümü ise Cuma akşamı yayınlanacak. Tabii ki bu müjdeli haberi herkes çok sevindi. Herkes heyecanla yarını bekleyecek. Tabii ki şimdi yapımdan resmi bir karar bekliyoruz. Yepyeni haber ve kararlar gelince hemen sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.